Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Ve benle birlikte
Build and Survive oynuyoruz, yani robotlardan kaçma oyunu.
kaçma değil, savaşma.
Yani savaşma diyelim. Ama kaç.
Arkadaşlar biz çok geride kaldık. Daha yeni girdik de.
Aynen, o yüzden.
Çok geride kaldık.
15 saniye la. 15 neden? Ben çok yukarı çıkarım. Sence çıkalım çok yukarı? Olamaz. Bismillah.
Oh, ben çok güzel yere çıktım.
Çıkamadım ben ama. 3 minutes.
Sen çıkamadın, ben çok güzel bir yere çıktım.
Aha. Ama bir silahımı aldım ben.
Yukarı baksan ben çok güzel.
Ateş. Ateş değil ateş.
Oha, birisi lazer atıyor.
Lazer atma var oyunda.
Evet ama çok güçlü lazer.
Benimkisi kuru kafa atacak. 1700 o lira hem de. Yani çok büyük şeyler geliyor ama. Ateş. Ateş.
Bence biraz
Abi hiç güçlü değil. <laughs>
geri doğru git. Sen orada ölürsün.
Şimdi benim bir taktiğim var.
Kaç. Kaç.
Öldürüldüm. Abi ne oluyor ya?
Ben çok güzel bir taktik biliyorum ha.
Abi ne oluyor bana? Şu anda beni hiç fark etmeden gideyim ben. Allah Allah, çok hızlılar şey ama. Şeyler çok hızlı.
Robotlar.
Robotlar aynen, değil mi?
Geri doğru git, ben de biliyorum.
Lan, vur lan, vurmuyor ya. Adamı resmen tuğla parçası yaptılar. Tuğla ha. Abi lan.
Bekle bak, birazdan geçecek, tamam mı?
Kaç dakika var ki?
Çok az. 2 dakika var.
2 dakika çok. Benim için ama. Benim için çok.
Sen kaç o zaman?
Durun arkadaşlar bir dakika. Ay arkadaşlar sıkıntı oldu.
Ona! Çöktü. Kale çöktü.
Aslan çıktı.
Hadi. Bir saniye kalmıştı, öldüm. Ama haksızlık ya. <coughs>
Yemin ederim öldürüyorlar ha bana.
Ama haksızlık. Robotlar çok güçlü. Arkadaşlar bu arada kandırdık. Hadi 30 saniye.
Ama bak çok güzel bir yer yapalım abi. Birlikte yapalım.
Ya.
Büyük bir yer olsun.
Robotlar çok hızlı.
Ama ben çok ama zıplayınca belki olur. 15 saniye hadi.
Hadi 15 saniye.
15 saniyenin içinden bir sürü para gelir.
Hatta biliyor musun, bazı adam hiçbir robot öldürmemiş. Herkes bu aşırı para gelmiş. Huu!
Oyun bayağı kastı.
Aynen bayağı para geldi.
Yapalım gel. Gel benimle. Neredesin Ufu?
Aa, silah geldi.
Ufu neredesin gel. Ufu.
Bekle.
Hadi onları da toplayalım. Doğru ya. Gel.
Oha, bana bir tane daha geldi silah.
Bana da bir silah çıktı.
Kaç, nasıl?
Böyle değişik bir silah işte.
Hangi renk?
Siyah.
Bana da beyaz.
Beyaz mı?
Sen yaptın mı kendine?
Yapıyorum ama sen gel yanıma diye bekliyorum. Köşedeyim ben.
Nasıl?
Bak.
O musun sen?
Evet oyum.
Neredesin?
Aa, en arkadayım. Zıplayan benim.
Ama sen çok küçük yapmışsın.
Abi küçük yapsak ne olur, yapmasak ne olur? Abi çok kol.
Ya bir yardım, bir el atın.
Abi yapalım işte Allah lan. Kaldım lan burada. Çok yapalım. Sana bildiğimiz kadar. <laughs>
Vallahi ben gidiyorum. Pardon da ben gittim.
Abi çok iyi bir yerdeyim bak.
Bana bak. Bak ben nereye çıktım. Alt ölünce ben yukarıda kalacağım.
Ama benim durduğum yer var ya, efsane bir yer.
Ama altın patlarsa.
Altı patlarsa haklısın ama ateş. Çok güzel bak, benim silahıma bak. Bak silahıma bak benim.
Aynısı bende var. Bak aynısı.
Ateş. Ateş.
Hayır bence biz vurmayalım. Çünkü robotlardan para geliyor. Unutma.
Abi dur. İskeletler geliyor lan.
Vurma hiçbirisini, tamam mı?
Ölüyorlar zaten ya. Çöktürüyor. Altı çöktürüyorlardı.
Ya iskeletler.
İskeletler abi. Kolay, ben iskeletleri kolay kolay öldürüyorum.
Öldür sen. Ay.
Kaleyi korumaya çalışıyorum.
Hallederiz ya biz. Arkadaşlar bu arada bunlar iyi kaldı ya.
Ana abi. Hadi kal, saldır lan.
Ben yukarıdan vurmaya çalışıyorum.
Benim kaleyi, bizim kaleyi bayağı yok ettiler ya.
Yok edemediler hiç. Zombiler geliyor arkanda.
Gel lan. Öldüm ya. Ama 1424 liram var. Alayım mı bir tane özel güç?
Benim de 1065 lira.
Dur lan. Gelme lan. Geliyor lan. Sıkmıyor lan. Sıkmıyor.
Ya öldüm ya.
Taktik bileceğim ben. Taktik biliyorum. Bu taktikle asla gelemiyorlar.
Nasıl? Ha ben de biliyorum onu.
Çıktım. Hadi gelin lan, ne oldu?
Başardım.
Burada easy ko yaptık.
Ama arkandan geliyorlar.
Doğru ya abi, o taktik işe yaramıyor ama biz de buraya saklanıyoruz. Öldürdük. Ama çok adı su robot geliyor ya.
Değil mi?
Çok ama çok oyalayamıyoruz onları.
Robotlar oyalanmıyor.
Ama bak bir sürü gelmiş. Bir sürü lira var.
Hadi 30 saniye. Kazanacağız.
Dayanalım ya. Biraz yani.
Ya ama öldüm. Ama arkadaşlar bak ama arkadaşlar gerçekten çok zor.
Ama bir saniye içinde eğer ölürsem. Aynen biz de zorlandık Allah lan.
Yoksa biz basar geçeriz. Yes!
Kurtulduk.
Ama kaç kere öldük ya.
Aynen.
Ben bayağı öldüm.
Özel güç alıyorum. Hazır mısın?
Al.
Alıyorum bir tane.
Al.
Kuru kafa atıyor ama.
Kaç para o?
Aa, ben 1700 sandım ama değilmiş.
Kaç?
8000, 7250'ymiş.
7000 mi?
Aha.
Oha.
Neyse. Hadi gel. Köşeye bir yer yapalım. Aa, duvar çizelim.
Nasıl?
Odunlar. Aha. Yok artık.
Ne oldu?
Tuğla açıldı.
Bende de.
Gel o zaman.
Bence duvar yapalım, arkasına yer yapalım. Sence?
Gel abi köşelere yapalım.
Ben en köşedeyim.
Ben de en köşedeyim.
Ben diğer köşedeyim ama.
Gelsene benim mekanıma.
Yok yok.
Gelsene Allah aşkına.
Sen gel.
Benim mekan çok güzel. Ben şu an
30 saniye.
var yine de.
Bu çabuk hemen geçiyor ya. Saniyeler. Değil mi? Hiç güzel olmadı. Yemin ederim.
Ben güzel yaptım.
Gelin lan senin mekanına.
Gel gel. Koşarak gel ama. Ama benim duvarlar kapalı. Benim
Diğer sağ köşedesin değil mi? Sağ üst.
aynen.
Sağ üst, sağ alt mı?
Bu şu an bana doğru geliyor.
Gerçekten mi lan?
Geldin. Bak zıpladım.
Böyle duvar mı oldu lan?
Pembe pembe. Tuğladan. Hadi.
Aman kendim savaşalım lan, yeter lan.
Sen bilirsin.
Nasıl abi, çıkamaz ki.
İlk önce öndeki gidecek. Yok, önce ben gideceğim. Hayırlı uğurlu olsun, ben gidiyorum.
Ateş lan. Ateş. Ha siz böyle kanalımıza abone olup like atarsanız yani.
Daha çok da var.
Abi dev robot geliyor. Selamun aleyküm diyor.
Bana dev robot tek attı, tek tek. Sen ne diyorsun?
Ha benim arkama gelemiyorlar.
Ne? Bu.
Hakan abi. Arkadaşlar bir dakika müsaade edin.
Ben oynuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar oyun çok zor. Denemeyin.
Arkadaşlar geldim.
Geldi Ömer.
Evet geldim. Ama sabahtan beri ölmüşüz.
Arkadaşlar sabahtan beri ölüyoruz. Diri yaşayamadık. Bu arada bize Robux satıyor. <laughs> Ne yapalım yani, Robux'suz çocuklar mı? <laughs>
Herkes Robux'la.
Sen hariç bir de ben. Sana arkadaşın yatırıyor Robux'ları zaten.
Arkadaşım yatırdı evet. Bu Robux'ların hepsini böyle aldım o. Bir günde 160 Robux verdi bana arkadaşım. Bunları aldım. Değer değil mi?
200 Robux'unu var. 200 Robux'unu bir yere harcasaydım.
Bana da Robux var ya.
Abi peki Robux'um gelmiyor artık. Arkadaşın annem babam izin vermiyor. Yok almayın canım diyor. Öldük. Öldük.
Kaç saattir ölüyorum, bıktım.
Eğer arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız siz gerçekten mutlu olur çok hem de. Abi lan çık lan.
Sonra ablam okul masraflarını ödeyebilecek.
Senin ablan mı var?
Evet, kuzenim var. Kaç saattir öldük ama yine de çok güzel.
Gel birlikte yapalım ama.
Ama gerçekten kaç saattir öldük. Ben dükkana gideceğim, özel güç.
Abi ya. Reset çekeyim dur.
Neden?
Abi bir şey oldu bana.
Ne oldu?
Hareket böyle eklemedim. Gel. Sen neredesin?
Özel güç. Hangisini alsam?
Kaç liran var ki senin?
Ben buz atanı mı alayım? Yoksa şu cam falan mı?
Bir dakika kal.
Ben buz atını aldım.
85 level. 85 level nasıl oluyorsun biliyor musun? O bir sürü yıldız toplaman lazım. Kolay değil mi?
Zaten yıldızlar hemen karşıma çıkıyor. Değil mi Ömer?
Hı.
Ama Ömer oyun çok zor. Bence hiç kimse denemesin.
Arkadaşlar haklı Ege. Ben yapabildiğim kadar yapıyorum.
Ben de. Ben büyük adamın tam oraya koydum.
Hangi?
Ortada var ya adamlar.
Ben en köşeleri koydum.
Ben ortaya koyacağım. Arkadaşlar ama siz en köşeleri koyun. Çünkü benim kalem büyük olduğu için ben ortaya koyuyorum değil mi Ömer? Çık oradan.
Abi kalem hiç güzel olmadı. Oha lan. Bu adamlar, bu senin mi?
Evet.
Hepsi.
Çocuklar size patates kızartayım mı?
Hı.
Olur.
Olur.
Ketçap mayonez var mı? Ketçap mayonez.
Bak bir şey olmaz. Daha ketçaplı ve mayonez hiç faydalı değil.
Bir şey olmaz.
Çıkabilseydim oraya keşke. Değil mi?
Ne yapıyorsun Ömer?
Bismillah gel lan. Çık çık. Çık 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 çık.
İşte ortadaki bizim kale.
Ama lan bir tane öldürdüm.
Sen bilmiyorsun bizim olduğunu.
Allah lan. Sağ ol.
Gelin mi lan sizin kaleye? Çok sağlam olmuş.
Gel.
Koş. Koş. Koşuyorum.
Herkes senin kaleye geliyor.
Bismillah.
Ulan kafanız denk oldu oynaya oynaya be.
Ama eğlenceli bilmiyorum.
Normal bir de oyun oynayın. Hep bilgisayarla mı oynayacaksınız?
O çok sıkıcı normal.
Allah Allah.
Abi gidiyoruz. Aa! Aa, çok kasıyor oyun. Çok kasıyor.
Kaç tane robot var lan?
Dona gibi.
Ya öldüm ya. Senin evinin için canı gidiyor.
Aman bir tane. Ne?
Senin evin canın gidiyor.
Evin canı mı?
Aynen.
Evin yani bitiyor demek istiyorsun. Benim evim hala duruyor mu? Öldü. Bitti yani. Yiyorlar bile.
Biliyor musun, benim buza çevirme özel gücüm var.
Onları buza çevirme özel gücünü.
Evet bak.
Bakayım. Kaç lan var lan senin?
Parayla aldım. 3900.
Yok artık.
Evet. Ne sandın?
Ama bak orada nereye yapalım biliyor musun? Çok büyük bir yer yapalım ama. 2 dakikada yap, 3 dakikada yapmak çok zor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda.
Bu son tur.
Evet, bu son turumuz. Sonra videomuzu kapatacağız. 17 dakika oynamışız.
Sonra başka bir daha çekeceğiz.
Arkadaşlar şaka yapıyor.
Evet şakaydı.
Bu kadar biz hemen video çekmeyiz. Heyecandan ölmeyiz. Öldük lan, öldük.
Bazen şaka da yapabiliyoruz ama. Oha.
Allah Allah Allah.
Tam öldük.
Bir şey alacağım mı? Bir özel güç alırım ben.
Al.
Özel güç aldığımızda video kapatacağım.
Ne oldu? Hadi.
Ama 1400'e bu varmış.
Al. Ben bu sen ateş ne güzel.
Evet arkadaşlar. Burada videomuz sona ermiştir. Sağda solda iki tane videolar var. Onları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.